Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Şut serisinden 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane paket açılımımız var. Hepsini açmaya başlayacağız. Kanalıma like atıp, videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Videonun sonunda hepinize bir sürprizim var. Hemen açmaya başlayalım. İlk başta Arda Güler'in çıkmasını çok istiyorum. Çünkü gayet çok güzel futbol. Oo, Ronaldo ve Merih Demiral çıktı. Hemen şöyle yırtalım, koyalım buraya. Ve bir paket daha açalım. Acaba bundan ne çıkacak? Açtık. Gabriel Sara ve Michy Batshuayi. Michy Batshuayi. Hemen şöyle koyalım. Evet. Birkaç tane daha kartımız var. Hemen bunu da açalım. O Trezeguet ve Ozan Tufan. Hemen böyle koyalım yırtıp. Ve bu paketlerimizi açmaya devam ediyoruz. Ve Jamal Musiala ve Harry Kane. Çok güzel ama hepsi nedense hep aynı takımına göre geliyor. Hatta şöyle bakalım. Bak, Ozan Tufan, Trezeguet de Trabzonlu, Jamal Musiala da Bayern Münih, Harry Kane de Bayern Münih. Sara da Galatasaray, Michy Batshuayi de Galatasaray. Ama Merih Demiral ismini söyleyemediğim bir takımda. Ama Ronaldo Al Nassr'da olduğu için yani bazıları farklı çıkabiliyormuş. Hemen devam edelim Süper Şut serimizden. Bir de şöyle bir şey diyeceğim. Eğer bu videoya hatta 100 like gelirse Süper Şut serisinden açacağım. Hatta biraz daha ineyim. 75 like gelirse ya da 50 like gelirse süper bir söyleyemedim arkadaşlar. Süper gol şeyini açacağız. O Mauro Icardi ve Victor Nelsson geldi. Nedense hep Galatasaray kartları geldi. Ve şimdi size olan sürprizimi açıklayacağım. Sürprizim, videoma like atıp abone olup bildirimleri açarsanız bir çekiliş var. Çekilişten çıkan ilk kişiye bu kartları vereceğim. Jack Grealish, Demba Ba, Atiba Hutchinson ve sonra Sonra ikinciye 2024 Panini Adrenalyn serisinden Homegrown Musiala, Davut Traore, Juventus, Hero olarak Upamecano, Sancho, Thomas Müller, Cengiz Ünder ve Giroud vereceğiz. Ve üçüncü olana bu kartları vereceğim. Jamal Musiala ve Harry Kane. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.